Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizlere İstanbul'dan, Beylikdüzü'nden, Beykasrı Konakları'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Beykasrı Konakları biliyorsunuz İstanbul'un en güzide semtlerinden birisi olan ve muhafazakar kesimin çoğunlukta yaşadığı Beylikdüzü'nde inşa ediliyor. Sevgili izleyicilerimiz, Beykasrı Konakları 8 bloktan 320 daireden oluşuyor ve her bloğumuz beşer katlı. En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Beykasrı Konakları'nda kullanılan bütün malzemeler markalı ve en son sistem. Şu anda resimlerde gördüğünüz şekliyle yapılıyor. Resimlerde gördüğünüz, katalogda gördüğünüz her şey birebir bu bloklarda, bu konaklarda inşa ediliyor sevgili izleyicilerimiz. Dairelerimiz 2+1, 3+1, 4+1 şeklinde. Beykasrı Konakları sadece ve sadece muhafazakar kesime hitap edecek şekilde yapıldı. Bay ve bayan havuzları kesinlikle ayrı. Ayrı olduğu gibi girişleri de birbirine kesinlikle görmüyor. Sadece havuzlarımız değil, bütün sosyal aktivite yerleri bay ve bayanların ayrı ayrı inşa edilmiş sevgili izleyicilerimiz. Özel kurban kesim yeri yapılmış, özel mezbahanesi yapılmış, özel soğutucular da konulmuş buraya. Özelliklerin arasında sevgili izleyicilerimiz mescidinin olması. Zaten Beykasrı Konakları'nın hemen yakınında 500 metre ileride meydanda bir cami var zaten. Ama Beykasrı Konakları'nın içerisinde de özel bir mescit düşünülmüş. Özel güvenliği, her dairenin kendisine ait kapalı otoparkı, her blokta üçer tane asansör. Sevgili izleyicilerimiz, bu da çok önemli. Asansörde bekleme derdi yok. Peyzaj çok iyi düşünülmüş. Yeşil alana çok önem verilmiş. Şu anda görüntülerde görüyorsunuz. Yeşil alanı çok bol. Sevgili izleyicilerimiz, bu evlere nasıl sahip oluyorsunuz? Banka kredisi yok, leasing yok, faiz yok. Peşinatınızı ödüyorsunuz. Geri kalanını 24 ay içerisinde istediğiniz şekilde ödüyorsunuz. Peşinatınız o kadar yok. İstediğiniz şekilde peşinatı da taksitlendiriyorlar. Taksitleri ödeyemediniz. 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay ödeyemediniz. Faiz yok, gecikme faiz yok. Hiçbir şekilde sizi sıkıştırma da yok. 5 ay sonra hepsini bir ödeyin. Yani bu ödeme planı size 24 ay için sunuluyor. 24 ay içerisinde dairenin parasını nasıl öderseniz ödeyin. O kadar da ödeme kolaylığı tanıyorlar. Sevgili izleyicilerimiz, biraz önce söyledim işte, telefon numaramız 444 3 239. Türkiye'nin her yerinden 444 3 239'u arayarak ulaşabilirsiniz. Avrupa'dan aramak için ise önüne 0090 444 3 239'u çevireceksiniz. Eğer Avusturya içinde yaşıyorsanız Avusturya ve Avrupa irtibat telefonumuz da aşağıda geçiyor. Bu numaralardan da ulaşabilirsiniz. Beykasrı Konakları'ndan bu haftalık bu kadar. Bizler yine önümüzdeki hafta Beykasrı Konakları'nı sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Muhafazakar kesim için yapılmış muhteşem bir şaheser. İstanbul Beylikdüzü'nde Beykasrı Konakları'na mutlaka ama mutlaka siz de yerinizi alın diyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.